Evet. Havamız mor bir şekilde Esenköy Çınarcık'ta denizdeyiz.
Çınarcık Esenköy'de güneşin batışını yakalamaya çalışıyoruz ve yakaladık. Güneş şu an tam tepenin ucunda batışta.
Evet. Ama çok güzel bir hava var.
De, de, deniz çarşaf gibi harika bir deniz.
Orası çok hava. Evet.
Evet, bütün gün denize girdik gördüğünüz gibi.
Evet. Evet.
Şu an
Hatta babam girmedi. En çok ben girdim. Ee, babamla değil deniz analarıyla yüzdük resmen.
evet bizim bizim Azize Hanım deniz analarıyla yüzdü. Deniz analarında alıştı.
Hı.
Evet. Şöyle Esenköy taşları görüyoruz.
Hı.
Sahil kenarı burası.
Ve yanında da çekirdek keyfi yapıyoruz. Göstersene çekirdeği.
Azize Hanım da şu an gördüğünüz gibi markayı görmeyelim.
Çekirdek yiyor. Niye?
Kabak çekirdeği. Reklama girer.
<laughs> E, bu...
Lütfen reklam yapmayalım.
Bak girsin girsin. <laughs> Göster girsin. Evet.
Lütfen rek lütfen reklam yapmayalım.
Evet, tarım, tarım kredi az tuzlu kavrulmuş ka, ka, ay, kabak çekirdeği. Yes yes tarım krediden reklam
Lütfen reklam yapmayalım.
yapalım. <laughs>
Evet.
Bak ne yiyorum ben ya?
Güne, güneş şu an.
Ne?
Bu şu an herkes açık değil kızım. Bunu daha sonra gizli ayarlayacağız.
Hmm.
Tek kişi.
Babamın resmen her canlı yayınında beraberiz.
Hmm, diyorsun.
Evet diyorum.
Evet, uzun zamandır canlı yayın zaten yapmıyorduk. En son Bursa'dayken yapmıştık sanırım.
Evet, bu Sevdayı yazan adam. Her baba e, şey perga, peygamberleri e, ziyaret ederken yapmıştı.
Bursa'da.
Evet, Bursa. Hı hı. Bu Sevdayı yazan yazan adam arkadaşlar. Necmettin Yiğit değil.
Hmm. Evet, Yalova Çınarcık Esenköy'den herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
Evet. Belki şu an bu videoyu tanıdıklarımızla izliyoruz.
Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Güneşin batışını yakalamaya çalıştık. Yakaladık da güneş şu an tam batıyor.
Evet, batıyor.
Harika bir ortam.
Ben de burada.
Deniz, deniz çarşaf gibi, deniz harika.
Bak çarşaf gibi ne demek?
Dümdüz yani. Çarşaf gibi demek hiç dalga yok böyle. Bak.
He.
Bak. Bak elimi çarşaf gibi denize uzattım. Elim ve deniz dümdüz. Anladın mı?
Aa gerçekten.
Elim ve deniz dümdüz.
Hı hı.
Ah, geldi yorumlar, size selam vermiş. Selam. Size de selam.
Aleykümselam.
Aleyküm selam. Aa, Edit Dünyam.
Herkese hayırlı akşamlar diliyorum tekrar.
Bak Edit Dünyam hem selam yazmış hem şey yapmış.
İki gündür deniz çok dalgalıydı.
Evet.
Ama bugün pazar, çok güzel bir deniz vardı.
Evet. Sağ ne ya? O sağ ne?
Sefa aleykümselam. Hayırlı akşamlar herkese.
Evet, aleyküm selam. Herkes niye sana selam veriyor ya? <laughs>
Edit Dünyam size de aleykümselam.
Aleyküm selam. Selam, acaba ne editler yapıyor? <laughs>
Bu, bu akşam dediğim gibi Yalova Çınarcık Esenköy'de güneşin batışını beraber izleyelim istedim.
Boşan görüyorlar değil mi onlar da?
Katı, katılan, katılan arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Baş.
Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
Bu acaba bunlar senin abonen mi?
Evet, harika bir manzara Edit Dünyam.
Kaç aboneniz var? Bak kaç abonem var? Aboneni sormuşlar. Ben dedim yani. Sağ diyorum. Sağ diyorum yazmış.
Sağ selamun aleyküm diyorum.
Bay, la sağ diyorum. Baba. Sağ ne demek ki? Sağı göster.
Sefa kardeş ne dediğini anlamadım. Sağ diyorum.
Sağ yoksa sağı mı göster diyor. Sağ tarafı. Öyle sağ taraf işte. Bak. Alo? O ne?
Kaç abonem var? yedi yüz sekiz yüz abonem var Edit.
O yemin et.
yedi yüz sekiz yüz abonem var binin altında.
İnsanları gösterme ya. Oy.
Hani yeter, çok fazla meşhur olma peşinde değiliz.
Baba oy demişler. Bak galiba çok abonem var. Oy demişler. Benim
Ha, senin üç yüz altmış iki.
ha
Benim benim sekiz yüzün üzerine sanırım.
güzelmiş. üç yüz altmış iki güzel.
yedi yüz altmış sekiz yüz arası.
Güzel. Baba.
Sefa kardeş aleykümselam dedim. Ee, aldım selamını. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
Kapatma ya sakın.
Yalova Esenköy'den hakikaten üç dört gündür buradayız. Esen, Esenköy adına özel esen bir e, hali vardı. üç gündür çok esiyordu. Bugün esmiyor. Denizde çarşaf gibi güzel bir deniz var. Güzel bir ortam var. Akş- e, akşamın batışını da, güneşin batışını da burada beraberce izledik.
Evet. Yok,
Şu an son kızıllıkları kaldı.
hayır. Nasıl saniyesi az kalıyor yoksa sen mi?
Ses çok kötü. Belki şeyden dolayı olabilir. E, denizin direkt kenarındayız. Havada uçuşan martıların sesini dahi duyabiliyorum ben burada.
Evet.
Şu an nokta nokta martıları görüyorsunuz.
Bak Sefa kardeş sonunda benziyor yazmış. Acaba Sefa çocuklar mı? Çocuğunuz kaç yaşı var ya da? Acaba sorulmaz mı ya? Alacak mı baba? Ha, alacak mı?
Alalım bari yerleri kirletmeden çekirdek yiyelim Azize Hanım.
Evet. Ay Allah. Bu niye sesli okunuyor? Ha, az önce.
Edit Dünyam şu an Azerbaycan'da mı yaşıyorsun?
Aa. Aa, Türk. Türk. Türkiye'de yaşamıyormuş.
Bu arada bu arada e, bu arada Sefa Bey, siz Safa Safa demişsiniz ama burada Sefa yazıyor.
Safa. Evet gerçekten.
Ben ben okunduğu gibi e, seslenmek istedim size. Yani gördüğüm Sefa Yakut. Evet. Sefa bildiğimiz Sefa. Hani Kemal Sunal filminde bir karakter vardı.
Ne?
Bizim sefamız sefaletten geliyor diyor ya.
Aa, evet.
Umarım sizinkisi sefaletten değildir. Gerçekten hayatın sefasını sürüyordursunuz. Burada okuduğum gibi.
An önce Sefa değil.
Safa dedim. Sefa. Evet. Sürçülisan olmuştur. Kusura bakmayın. Sefa. Sefanız bol olsun.
Ay keşke kalitesinde olup kana bakarız. Hı,
Evet. Kemal Sunal'daki o Sefa karakteri, e, karakterini güzel bir karakter, güzel bir bölümdü.
Eyvah, yorum gelmesi çok güzel bir şey değil mi ya?
Yani benim benim sefam sefaletten geliyor diyordu. Yine tekrar ediyorum. İnşallah sizinki gerçek sefadır. Evet, bu canlı yayın literatüre benim e, şu ana kadar çektiğim en uzun canlı yayın olarak geçecektir.
Yo. Hı. Gerçekten baba.
Evet. on bir dakikadan önce hiç canlı yayında kalmamıştım.
Ben de o Sefa gibi gerçekten. Neden bana takıldınız? Baba cevap versene.
Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Ee, Sefa kardeş, takıldığım yok. Ee, ismen selamınızı almak istedim. Edit'in de selamı aldım. Sizin de selamınızı aldım. Ee, başka kim var? En üstte bir, bir kişi daha vardı. Mehmet Bey, Mehmet Bey'in de selamını aldım.
Mehmet.
Onun için ismen.
Bak Mehmet Bey galiba çıktı, daha bir şey yazmıyor. Çıkmış olabilir.
Edit neden e, çok mu güzel huzur mu buldunuz?
Aa baba aynı ben bitirme. <laughs> Niye gülüyorlar ya? Baba aynı ben bitirme diyor. Baba beni düşüreceksin. Düşeceğim şimdi.
Murat kardeşim memnun oldum. Necmettin benim adım da. Belki Sevdayı Yazan Adam olaraktan geçiyor olabilir orada.
Ay benim adımı söylesene.
Necmettin. Evet, Necmettin Yiğit.
Benim adımı söyle. Bu ne?
Yani Murat Bey'in adını
Benim adımı söyle.
Edit diyorduk. Şu an Murat olduğunu öğrendim. Evet, Esenköy'de akşam ezanı okunuyor.
Acaba İstanbul, bak İstanbul'da daha geç mi okunuyor?
İki dakika var İstanbul'a burası arası kızım.
Hı. Oha ya. Ha, onlar galiba arasında konuşuyor. Bak bitiriyor musun? Bak acaba herkes senin kadar büyük.
Koku değil, duyan yok ki demek istemiş orada. Murat Bey. Sefer kardeş, e, edit duyan yok ki demek istemiş.
Aa bak köpeğe var. Anladın mı? Küçük küçük. Bilmiyor ya. Hı.
Hayırlı akşamlar diliyorum.
Ha, var birisi.
Katılan arkadaşlara selam veren arkadaşlarına teşekkür ederim.
Kapatma. Bak Goku ne ya? Bak Goku ne demek?
Profil fotoğrafın yok ki diyor kızım.
Yok mu ki gerçekten baba? Kapat. Kapatma.
Bir daha da senin yanında yayın açmayacağım.
Niye?
Küçük kız.
Ya niye?
İşte, işte.
Bak kapatma, Allah için kapatma. Allah için kapat.